Mutlu günler diliyoruz. Ofsaytımsı yepyeni bölümüyle siz değerli izleyenlerimizle buluşuyor ve Beşiktaş'la başlayacağız. Euro iki bin yirmi dört sonrası ilk yayınımız olacak bu bizim. Emrah Savcı yine her yayında olduğu gibi benimle birlikte olacak. Kendisine hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Beşiktaş'la başlayacağız. Neler hissediyorsun? Beşiktaş'la başlayacağız Emrah abi. <laughs> Emrah abi çok sıkı bir Beşiktaş taraftarıdır.
Yok, ben tüm renklere eşit mesafedeyim.
Evet. Ne kadar eşit?
Tüm renklere, yani tüm renklere eşit mesafedeyim. Bugün de tevafuk olmuş yani Beşiktaş'ta başlamamız için bir nedenimiz var, değil mi?
Doğru. Tabii ki.
Onu, onu anonsunu sen ver istersen.
Yani bu arada yanlış anlaşılmasın. Emrah abi Beşiktaş'ta olduğu için Beşiktaş'ta başlamıyoruz. İmmobile Beşiktaş'a geldiği için Beşiktaş'la başlıyoruz. Çok büyük transfer. Yıldız, o bir marka.
Evet.
Demeyi çok isterdim ama değil. Mourinho kadar değil. Bir Mourinho etmez. otuz dört yaşındaki İmmobile toprağın fosilin altından kaldırıp Lazio'dan dekorlarımız dökülüyor.
Evet.
Yönetime mesaj olsun.
Evet.
<laughs> İmmobile şu anda Beşiktaş'ta dün gece saatlerinde geldi. Gece on iki otuz sularında Atatürk Havalimanı'na iniş, yap, iniş yaptı. otuz dört yaşındaki yıldız bir oyuncu. Tabii ki şaka yapıyoruz. Ee, büyük transfer. Zaten Rafa Silva ve Paulista ile sezonu açmıştı Beşiktaş. Immobile'yi de kadrosuna katarak defansına, kanadına ve santraforuna yıldız isimleri getirmeyi başardı Beşiktaş. Neler söylersin bu transferle ilgili?
Ya tabii ki bugün programımızın açılışı, İmmobile ile oluşu, Beşiktaş'la oluşu dediğim gibi bir rastlantı değil. Önemli bir yıldız bana göre. Yani Beşiktaş'taki en büyük sıkıntılardan biri, geçen sezonu hatırla, bir tecrübe bir de kalite eksikliği vardı. Geldiğimiz noktada bugün İmmobile ile o forvet hattı. Sen istesen de istemesen de bazı kesimler özellikle istemeseler bile, bir dakika istemeseler bile çok önemli bir transferdir bu.
Neyi istemeyeceğim? Neyi istemiyorum şu an? Şu an neyi istemiyorum ben ya?
Şimdi şöyle bir şey denilebilir. otuz dört bağlamıyorsa o zaman şöyle diyeyim ben sana.
Beni bağlamıyor Beşiktaş ne yapmış yapmış. Al. Ha.
otuz dört yaşındaki bir ismi Lazio'dan dört milyon euro alıyor. Sen altı milyon euro veriyorsun. Bu eleştirilebilir bazı kesimler tarafından. Beşiktaş altı milyon euro iki yıllık veriyor ve bir milyon euro da alacağı var Lazio'dan. Futbolcuyu da ikna ediyorlar. bir milyon euroyu da hibe ediyor Lazio'ya. Alın kardeşim diyor. Bırakmayın beni diyor. Yani bırakın beni artık diyor. Ben gidiyorum diyor. Beşiktaş'a gidiyorum diyor. Süper Lig'in bu sezon şampiyonluğun en güçlü favorilerinden biri olacak. Beşiktaş'a imza atacağım diyor ve geliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu adam otuz dört yaşında. E, otuz dört yaşında olan bir adam nasıl oluyordu İtalya'da yıllardır E, gol krallığında birinci sırada oluyor. iki bin on yedi iki bin on sekizde bizim bu Süper Lig'de Galatasaray'ı uçuran Mauro Icardi ile birlikte gol krallığını paylaşan bir isimden bahsediyorum.
Geçen sezon gol kralı mı olmuş?
Geçen sezonda olmuş. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Icardi ile birlikte aynı gol sayısını paylaştığı için gol krallığını paylaşıyor.
Ya iki bin on sekizi karıştırma şimdi. Ona gerek yok.
Bir dakika, bir dakika.
Onunla bir işimiz yok yani.
Şimdi neden bunları söylüyorum? Bak, geçen sezon Beşiktaş'ın en büyük eksikliği Semih tecrübesizdi.
Heh.
Cenk Tosun formsuzdu.
Hani abi geçen sezon Serie A...
A, a, bir dakika, bir dakika.
Tamam sen söyle de biz...
Oradan, oradan vurursun. Oradan vurursun bana.
Vuracağım tabii, yanlış bilgi veriyorsun.
Bir dakika, yanlış bilgi değil.
<laughs> Allah Allah, bilgi doğru değil ki.
Yanlış bir, o, şu da mı yanlış bilgi? Bu adam altın ayakkabı sahibi. Ona da bak bakalım. Var mı yok mu?
Ya geçen sezon gol kralı dedim mi demedim mi?
Altın ayakkabı sahibi olabilir.
Dedim mi demedim mi? Şu an geçen sezon...
Belki bir sene, bir önceki sene olabilir.
Rezalet bilgiye bak.
Bir önceki, bir önce, bir önceki sene olabilir.
Bakmasak bizi kandıracak Emrah Savcı. yirmi dört golle Lautaro, Lautaro Martinez birinci, Vlahovic ikinci, Giroud üçüncü, Osimhen dördüncü.
Takılma. E, evet. Tamam. Evet. Buraya,
Abi nerede şey Immobile?
ya buraya mı takıldın sen şimdi?
E niye yanlış bilgi veriyorsun izleyenlere?
Bak, itibar, itibarsızlaştırmak istiyorsun.
E yanlış bilgi veriyorsun izleyenlere.
Farkındayım ama bir dakika. Ben o zaman o zaman bu yanlış bilgi için özür diliyorum izleyenlerden.
Yapmayın lütfen. Heh, tamam. <laughs>
Bir önceki yıllar diye yuvarlıyorum. Bak.
E tamam o olur ha.
Tamam mı?
Önceki yıllar ha.
Immobile'nin kalitesi tartışılmaz. Immobile hep çift haneyi görmüş.
Evet.
Önemli bir golcü. Şimdi ben sana çok sade bir örnek vereyim.
Şu an Immobile'yi arıyorum kaçıncı sırada. Sen devam et de.
Tamam, ben sana çok sade bir örnek vereyim.
<laughs>
Bak, halı sahalarda benim kalitemi biliyorsun değil mi? Golcü vuruşu, golcü vuruşlarımdaki üstünlüğümü bilirsin. Yaşım evet kırk olabilir ama son vuruşlardaki etkili dönüşlerimi ve vuruşlarımı çok iyi bilirsin.
Ya bir maç yaptık.
Şimdi, şimdi bir dakika, şimdi Immobile'yi örnek veriyorum.
Onda da kusura bakma da yendik yani. Bayağı. <laughs> Ha.
otuz dört yaşında bir futbolcu için şu itibarsızlaştırmayı yapmayın kardeşim. Bu adam otuz dört yaşında, işte İtalya'da şunu yapmış, bunu yapmış.
Ne yapmıyor?
Borussia Dortmund görmüş, Sevilla görmüş, Torino'da kariyer sezonu yaşamış. Bunları yaşadıktan sonra Lazio'da da kaptanlık pazubandını takmış ve önemli bir isim bu adam.
Tamam.
Bu adam boş bir adam değil. Neden Beşiktaş'ı tercih ettin dersen bir meydan okuma yapacak.
Hı.
Bu meydan okumayı da yanında bir kanatta Rafael Silva ile yapacak, bir kanatta Semih Kılıçsoy ile yapacak. Arkada Gedson, önde Immobile ile birlikte sen on beşinci haftada Beşiktaş-Fenerbahçe maçını el ele kol kola beraber izleyeceğiz statta seninle.
Evet.
Şimdi böylesi bir adamdan bahsediyoruz. Yani bu adamı itibarsızlaştırmak isteyenlere de bunlar kapak niteliğinde olması gerekiyor.
Doğru.
Çünkü önemli C V'si var bu adamın. Bu adam boş bir adam değil. Yani altı milyon euroyu neden verdi Beşiktaş diye ben sosyal medyada görüyorum şimdi. Tartışılan madde bu. Ya neden altı milyon euro veriyorsunuz kardeşim deniliyor. Ya böylesi bir isme vereceksin. Bu kadar basit. Böylesi bir isim bu rakamı hak ediyor mu? Bence sonuna kadar hak ediyor. Sen bir şeyler bulmaya çalışıyorsun ama fazla fazla bakma, bir şey bulamayacaksın.
Ya Allah aşkına Immobile'yi Immobile'yi bulmaya çalışıyorum. Yemin ediyorum bulamıyorum bak.
Geçen sezon için bulamayabilirsin ama ondan önceki sezon...
E geçen sezon gol kralı demedim mi adama?
E tamam, yanlış söylemiş olabilirim.
Vallahi yok.
Tamam. Bu mu yani? Takıldığın nokta bu mu?
on beş, on birinci sıraya kadar yok Immobile yani gol krallığında.
Evet. Ondan önceki sezona bak.
Şeye çok şaşırdım yani otuz dört yaşında olup da Serie A'da geçen sezon gol kralı olduysa gerçekten tebrik edecektim.
Serie A'yı mı sorgulamamız gerekiyor?
Tebrik edecektim de yok yani niye yalan yanlış bilgi veriyorsun onu anlamadım ben. Biz Immobile'nin bak kariyerini kabulleniyoruz. Futbolculuğunu kabulleniyoruz. Kalitesini kabulleniyoruz. Immobile çok büyük bir yıldız zaten. Ona lafım yok benim ya. Ama yalan söylemeye gerek yok yani Immobile gol...
Yalan demeyelim. Bak yalan demeyelim. Yanlış bir bilgi olabilir.
Ya şurada şu bilgiyi araştırmasam şu program boyunca Immobile geçen sezon gol kralıyla...
Geçtiğim, geçtiğimiz sezonlarda diyecektik. Geçtiğimiz sezonlar. Ya bu adam dört kez gol kralı olmamış mı abi?
Ya lütfen ya. Lobi yapmayın ya. otuz dört yaşında adamı getirmiş.
Bak dört kez gol kralı olmamış mı bu adam?
Olmuş tamam.
E daha ne o zaman? Neyi sorguluyoruz abi?
Ne yapalım? Tamam ben bir şey sorgulamıyorum ki.
Dört kez gol kralı olmuş.
Bana şunu söyle. otuz dört yaşındaki adamdan sen ne kadar verim alacaksın?
İtalya Serie A'da ne kadar verim alacak?
Dzeko'yu Fenerbahçe aldı.
Evet.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğunda Dzeko'yu aldı. Ve Dzeko ikinci yarıdan sonra üç kulvarda ilerlediği için Fenerbahçe maçların sonunu getiremedi.
Tamam. Evet.
İkinci yarıdan sonra sezonu.
Tamam.
Immobile de aynısı olacak. Getiremeyecek maçların sonunu.
Peki Icardi kaç yaşında?
Icardi otuz otuz iki falandır herhalde.
otuz bir yaşında.
otuz bir mi?
otuz bir yaşındaki bir adamdan performans alıyorsan otuz dört yaşında ve İtalya Serie A'da kapıştığı hem Dzeko'yla hem Icardi'yle hem Immobile kapıştığı isimler.
O dönemki başka, şimdiki başka.
Ya o dönem tamam da bir dakika, bir dakika şimdi kapıştıracak ya.
Şu an bir şeyle kapışamıyor ki. Lazio gönderdi bu adamı işte. Ne?
Bırak bir, bir, bekle. Kapışacak diyorum ben sana.
Nerede? Burada.
Süper Lig'de evet.
Abubakar'la forma yarışı.
Ya Abubakar'ın zaten gitmesi gitmesi an meselesi.
<laughs> Ah.
Abubakar'dan bu saat sonra bu saatten sonra hiçbir şey bekleme. Yani Abubakar Beşiktaş'ın gölge oyuncusu olarak devam eder. En nihayetinde bir transfer teklifi gelir ve Abubakar alır bavulunu gider. Zaten Abubakar'dan Beşiktaş'a hiçbir şey olmayacağını geçtiğimiz dönemde de çoğu kez söylemiştik.
Gördük, evet. Doğru.
Evet. Yani Abubakar'dan bir şey beklemiyorum ben.
Tamam.
Immobile ana forvetin olacak. Kanatlarda da Semih Kılıçsoy'un, Rafael Silvan, Gedson'la birlikte bu adamı besledikten sonra ben çift taneyi göreceğine eminim.
Görebilir.
Özellikle on beşinci hafta, beşinci hafta Trabzon, onuncu hafta Galatasaray ve on beşinci hafta Fenerbahçe derbilerinde bu adamı iyi seyredeceğiz.
Yok, ben ona lafım yok. Görebilir. on beşinci haftada ben sana olacağı söyleyeyim.
İnşallah, inşallah göreceğiz ne olacağını hep birlikte, hep birlikte göreceğiz.
Dur da olacağı söyle inşallah diyorsun. Ne?
Senin içinden geçeni biliyorum.
<laughs> Tamam.
Benim içimden geçen çok farklı. Ben Beşiktaş-Fenerbahçe maçında beraber de izleyeceğiz o maçı inşallah. Göreceğiz, hep birlikte göreceğiz.
on beşinci haftada Van Bronckhorst'u göndermiş bir Beşiktaş.
Yine Serdar Hoca'yı mı göreceksin?
Serdar Topraktepe'nin başında olduğu bir Beşiktaş Fenerbahçe ile karşılaşacaktır. Fenerbahçe de orada gerekeni.
Gerekeni yapacak evet.
<laughs> Bunu da derken bu arada çok şey söylemiyorum inanarak. Çünkü Fenerbahçe hala transferde. <laughs> Çok kötü bir durumda. Yani Ali Koç'un öyle bir sözü vardı. Fenerbahçe'de öyle bir kadro kuracağım ki hani şampiyonluğu sormayacaksınız bile şampiyon olacak mıyız diye. Şu anda Levent Mercan'ı aldı.
Önemli bir transfer.
Cenk bitti bitecek.
Evet.
Başka var mıydı Fener'in aldı? Kıyıda köşede ufak bir ha, Maxim'in yolda o kadar.
Başka bir şey yok. İşte Maxim'in yolda deniliyor.
O da gelirse.
Yani resmi olarak
En-Nesyri kaç aydır En-Nesyri ile uğraşıyor Fenerbahçe.
O da ayrı bir mevzu da bakalım <laughs> Fenerbahçe.
Ben sence peki En-Nesyri Fenerbahçe için biçilmiş kaftan mı?
Ya En-Nesyri güzel bir oyuncu.
Aradığı golcü mü? Tamam.
Şey değil yani atletik bir oyuncu, deparları olur, savunma arkasına kaçar ama bu kadar da peşinden koşulacak bir oyuncu değil bence yani. Çok yüksek rakamlar konuşuluyor. Bu rakamlara çok güzel oyuncu alırsın ya. Fenerbahçe En-Nesyri de En-Nesyri. Ya öldün En-Nesyri. Ne yapacaksın En-Nesyri gelmiyorsa gelmesin. Yok bir Roma öne geçmiş, yok Suudi Arabistan teklif yapmış, on milyon üste çıkmış, beş alttan vermiş. Ya bırak gitsin ya ama.
Ya bence o futbolcunun kafasında ciddi bir şekilde rakamlar dolaşıyor. Yani Arabistan teklifi eğer masaya geldiyse Fenerbahçe'ye gelmesi zor gözüküyor şu anda.
Ya o adam bence kariyerini ön planda tutmuyor. Yani şey paranın peşinde.
Yani tabii ki tamamen duygusal sebepler.
En-Nesyri bir de Arap kökenli bir futbolcu olduğu için Arabistan'da da herhalde oynarım diye düşünüyordur.
E, tabii ki. Oynarım, pazarım da olur diyor.
Ya, daha rahat diyor.
Paraları da alırım, cebime indiririm diyor.
Ronaldo falan da var orada. Güzel oyuncular da var yani Firmino, Mirmino.
E tamam işte. Bir şekilde orada devam eder.
Fenerbahçe boşuna peşinde koşuyor. Rafa Silva'yı konuşalım. Paulista'yı konuşalım. Paulista mesela benim çok beğendiğim oyunculardan bir tanesiydi. Valencia'da çok sevdiğim oyunculardan biri.
Evet, en son.
E, tabii yaşlandı biraz ama stoperde yaşın e, ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Kalede olduğu gibi. Bir kanat oyuncusunda, bir santraforda yaş önemli bu mevkilerde. Orta sahanın göbeğinde de çok önemli değil bence. Ama e, Silva'yı da konuşacağız. Paulista bence çok güzel bir transfer oldu. Beşiktaş'ın stoperde bir lidere ihtiyacı vardı. İyi böyle takımı kuracak. Bir tane oyuncu vardı ya. Alıp gönderdiler ya şeyin zamanında. Kimdi o ya? Faslı olan.
E, Faslı evet.
Neydi onun adı ya?
İsmi aklıma gelmiyor ama Faslı Şenol Güneş'le papaz olmuştu hatta.
Aynen.
Onun için gitmişti.
Gönderdiler o Saiss, Saiss, Romain Saiss.
Roman Saiss.
O mesela iyi bir stoperdi bence. Liderlik yapabilecek bir stoperdi ama işte Şenol Güneş'le çok barışmadı yıldızı. Gönderildi. Bu lider oyunculardan bir tanesi de bence Paulista ki sayısı üçe beşe katlar oyunu kariyeriyle.
Ya kesin, tabii ki kesinlikle. Şimdi Beşiktaş'ta geçtiğimiz dönemdeki en büyük sıkıntıların başında dediğin çok doğru. Lider oyuncusu yoktu. Yani tamamen Necip Uysal'ın sırtına yüklenmiş bir stoper hattı vardı.
Evet.
Şimdi geldiğimiz noktada eğer Paulista'yı açıkçası ben kapalı bir kutu olarak yorumluyorum. Yani ne vereceğini çok merakla bekliyorum. Yani evet Valencia'da oynamış, önemli bir isim, tecrübeli bir isim diye diyebilirsin ama nasıl adaptasyon süreci geçirecek o bende büyük bir soru işareti. Ama Rafael Silva, Rafa Silva için şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ta rakiplerin korkulu rüyası olur. Yatırıp kaldırır, yatırıp kaldırır. Önem, önemli bir ayak, önemli bir ayak.
İnanarak söylüyor musun bunu? Bunu inanarak söylüyor musun? Evet.
Tamamen iyi bir virtüöz olur. Beşiktaş'ı şahlandırır. Özellikle Gedson Fernandes'in de artık ayağa kalkması için önemli bir anahtar olur. Eğer bu anahtarı kullanabilirse Gedson da Rafa Silva'nın tecrübesinden faydalanırsa iki önemli yıldız Beşiktaş'ı sırtlar ve o özlenen, o beklenen şampiyonluğa ulaştırır. Çok net.
Rafa Silva neyi yatırıp kaldıracak tam olarak? Şimdi benim aklıma bir şeyler geliyor da ben söylemek istemiyorum şu an ekranlarda.
Neyi neyi yatırıp neyi yatırıp kaldıracak biliyor musun?
Evet.
Neyi yatırıp kaldıracak?
Evet.
Karşı rakibin oyuncularını tecrübesiyle Benfica'da oynadığı futbolla çok rahatlıkla kaldırır abiciğim.
Şu kadroya baktığında Allah aşkına transferlere lafım yok.
Çok rahatlıkla kaldırır.
Yaşlı olabilir, yıldız oyuncular, kendilerini kanıtlamış oyuncular.
Evet.
Ya yaşlı da olsa sonuçta oraya bir artık üç tane yaşlı veteran aldın ya. Gençleri doldurursun, entegre edersin takıma.
Tamam.
Takım güzelleşir, ona lafım yok. Ama şu kadroya baktığında kimi entegre edeceksin ya? Gedson kesinlikle kalmalı bak. Gedson son sezon kötü oynamış olabilir, iyi bir performans sunmamış olabilir ama iyi bir teknik direktörle Gedson'un gelebileceği nokta bence çok üst düzey. Gerçekten üst düzey. Yani bu belki absürt gelebilir ama iyi bir Gedson Real Madrid'de bile oynar yani, sırıtmaz. Bence ben çok beğeniyorum o adamı. Onun dışında Ersin'i göndereceksin. M R T var, Koley var. Bunlar Beşiktaş'ın topçusu değil.
Tabii onlar...
Gönder. Montero zaten gidici. Necip kesinlikle kalma.
Tabii o demirbaşı Beşiktaş'ın <laughs> önemli demirbaşlarından.
<laughs> Abi bak Emrecan Uzunhan. Hadi genç yirmi üç yaşında tutarsın, belki hamle yapar. Hamle oyuncusu olur. Ziraat Türkiye Kupası'nda oynatırsın. Abi Zaynutdinov tutar mısın?
Gidecek.
Tutmam ben.
E, gidecek zaten. Onlar gidecek.
Ya gidi Masuaku kalsın hadi belki.
Merak etme.
Bence tam Beşiktaş'ın as oyuncusu olacak kapasitede değil Masuaku. Yok ama elinde oyuncu yok. Sol bekin yok.
Evet.
Onur Bulut. Yüzüne bakmam. Svensson. Svensson da niye aldılar anlamadım yani.
Ya o neden alındı?
Çok boş bir hamle.
Tam bir P R o iş.
Hacı Ahmetoviç, o da boş bir oyuncu. Boşuna aldılar. Ya Hacı Ahmetoviç'in kalitesi belli zaten. Beşiktaş'ta nasıl oynayacak?
Ya Konya'da ne oynadığını biliyoruz zaten.
Ya bunlar büyük kulüpler. Beşiktaş'ı, Fener'i, Galatasaray'ı. Yani El Musrati bence kalsın. Bir şans daha verin. El Musrati kaliteli oyuncu. Onana var. Gedson'u tutarım. Chamberlain çok ben beğendiğim transferlerden biriydi ama beklentileri veremedi. Ne dersin? Kalsın mı?
Ya Chamberlain'in de ben kalacağını düşünmüyorum.
Büyük oyunculardan biri.
Ya tamam da o kalacağını düşünmüyorum. Kaldı ki kaldı ki İngiltere'den çok ciddi teklifler var.
Tutmalı ama Beşiktaş bence.
Her an gidebilir.
Tayfur
Ya Tayfur Bingöl'ü ben on sekizi değil Beşiktaş Ümraniye tesislerine sokmam yani.
<laughs> çok iyiydi.
Çok net söyleyeyim sana.
Çok iyiydi. Kerem Atakan Keskin var, yirmi üç yaşında, genç diye.
Zaten genç diye tutulan isimler.
Muçi, Muçi. Muçi'yi konuşalım. Muçi.
Ya Muçi, Muçi biliyorsun Euro iki bin yirmi dörtte en azından yine sahne aldı. Ya son dakikalarda olsa istenilen süreyi alamasa da bir şekilde oynadı.
Yaptı bir şeyler, evet.
Ben Muçi'den bir beklentim var. Çünkü ciddi bir rakam verildi. Ben bir de şuraya takılıyorum. Bak Beşiktaş'taki en büyük problem şu abi. Beşiktaş'ta teklif geliyorsa bir futbolcuya üçe beşe bakmayacaksın ve göndereceksin. Şu anda Gedson Fernandes'e de teklif geldiği söylendi ve kapıdan dönüldü denildi. Rusya'dan ciddi bir şekilde bir pazar oldu ve elinde tutmayacaksın. Eğer bir şekilde değerini buluyorsa bu futbolcular, Beşiktaş'ın yabancılarla özellikle diğer Türkleri hiç katmıyorum bile.
Hı.
Yabancı transferinde bu isimlere gelen rakamın üçüne beşine bakmayacaksın ve göndereceksin. Çünkü inanılmaz bir yabancı var Beşiktaş'ta. Ya çöplüğe dönmüş durumda.
Ya Zaynutdinov'u geldiği zamanı çok iyi hatırlıyorum ya. Buradan Şenol Hoca'ya selam olsun. Ya Zaynutdinov transferinde ciddi şekilde ilerliyoruz ve Beşiktaş'ın aradığı futbolcu dedi ya bu, bu isim için. Ne yaptığını sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Fernando Santos bir gün ileride oynattı, bir gün stoperde oynattı, bir bek oynattı.
Bir gün geride bekle oynadı. He.
Ne olduğunu bilmediğimiz bir oyuncu. Yani bu oyuncular özelinde Beşiktaş'ın eğer değerli görüldüğü oyuncular varsa bir şekilde elden çıkartmak zorunda. Yani devamlı transferler geliyor. Bu transferler de üçe beşe gelmiyor. Bak altı milyon euroya geldi. iki yıllık on iki milyon euro.
Ya Muçu ile Musrati'ye dünyanın parasını verdiler ya.
E, dünyanın parasını verdin. Rafa Silva'ya verdiğin para ortada. Yani bunların da bir şekilde pazarlanması lazım finansal anlamda.
Hmm.
Ben bu yabancıların üçe beşe bakmadan bir an önce paketlenmesini bekliyorum.
Bunları paketleyeceksin de kim kalacak elinde? Yani bir kadro oluşturman gerekecek bir yerde de.
Ya, ya evet.
Rashica'yı tutsan,
E tamam, yani şunun için söylüyorum.
Masuaku tuttun onu da. Chamberlain'i tutsan, Rebic var bir de.
Ya pazı, ya Rebic'ler falan bunların hepsi zaten e, kamp kampa götürülmedi bu arada.
Onları da büyük oyuncu diye tutsan diyorum bu arada ya.
Rebic'ler, Rebic'i de götürmedi Van Bronckhorst.
Evet doğru. Ama sakatlığı var onların ya.
Ya sakatlığı var. Kafadan da sakat olabilir.
Kronik sak... Aynen. <laughs>
E, kafadan da sakat bu oyuncular. E, zaten e, İtalya'dan geldiği döneme bak, oynadığı süreye bak. Bugün geldiğinde Beşiktaş'ta ne oynadığına bak. Bir Türkiye Kupası'nda çıktı, bir asist yaptı, bir gol attı. Başka hiçbir şey yapmadı Rebic. Yani Rebic'ten kimsenin bir şey beklediği yok. Bu yabancı çöplüğünün bir an önce temizlenmesi lazım.
Yerini nasıl dolduracaksın?
Ben bu arada şunu da söyleyeyim.
Hı.
Gümbürtüye gitmesin.
Gitmesin.
Erden Timur sonrasında Süper Lig'de yeni bir sihirbaz doğmuştur. Bu da Hüseyin Yücel'dir.
Ya bir dur bir dakika, Beşiktaş'ı bir bitirelim de ondan sonra.
Tamam işte Hüseyin Yücel'den de bahsedelim.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Bak bu oyuncuları getiren ve transferlerinde söz sahibi olan ve cebinden de masaya para koyan isimdir.
Ya kusura bakmasın da Sayın Yücel, Mourinho bizde. Aldık Mourinho'yu. Gittik hemen bitirdik otelde işini dedikten sonra çok affedersin şimdi bir tabir var.
Evet.
Çok da bir dakika.
Ben o zaman da bak, evet.
Çok da güzel oturur bu tabir de ekrandayız diye söyleyemiyorum. Yani Fenerbahçe Mourinho'yu aldıktan sonra gitsin de alsın bir zahmet. Özür mahiyetinde taraftarına bu büyük transferleri de yapsın yani.
Peki burada Mourinho'nun kişiliği sorgulanamaz mı?
Ne gibi? Nasıl sorgulanacak?
Adam anlaştım diyor, otelde konuştum diyor.
Beşiktaş masada yok ya.
Otelde konuştum, anlaştım diyor. Bir gün sonra bakıyorsun Mourinho diyor ki ben Branco'yla.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Mourinho'nun karakterini sorgulayacağına git sen Hüseyin Yücel'in başkanın, as başkanın karakterini sorgulayacaksın.
E
Fenerbahçe girmiş Mourinho'yu da devreye. Aziz Yıldırım başkan adayı iken gitmiş demiş ki ben Mourinho ile konuştum.
evet.
Ali Koç da demiş ki ben de konuştum.
Serbest piyasa.
Orada hiç hesapta yokken bir açıklama ne? Mourinho Beşiktaş. Ya nasıl oluyor?
Tamam da serbest piyasa değil mi kardeşim?
Kim? E Mourinho'nun karakterini niye sorguluyorsun o zaman?
Otelde, lobide rastlaşmışım. Ben de Mourinho'yu görsem, ben de Mourinho'yu görsem ben de gider, ben de konuşurum.
Serbest piyasa ise niye Mourinho'nun karakterini soruyorsun? Tamam da niye sorguluyorsun o zaman Mourinho'nun karakterini? Mourinho açısından serbest piyasa değil.
Ya tamam. Evet.
Karakter meselesi de Beşiktaş masaya oturunca mı serbest piyasa oluyor?
Bak burada burada Mourinho, Mourinho bir işçi sıfatıyla gelir Türkiye'ye.
Lütfen. Programın başında programın başında dedin ki Ben kulüplere eşit mesafedeyim.
Mourinho bir kulübün Bir dakika, Mourinho, hayır ben çizgimi hiçbir zaman bozmam.
Bozma çizgini. Hocam bozma çizgini hocam. Bozma.
Bak şunu söyleyeyim.
Siyah beyaz da giyip gelmişsin hocam.
Bak şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum. Mourinho'yu buraya geldiği zaman hiçbir kulüpten ve hiçbir yöneticiden üstün olamaz. Keza Ali Koç'tan da üstün değildir. Mario Branco'dan da üstün değildir.
E E
Mourinho bir işçi sıfatıyla gelmiştir kardeşim. Teknik direktördür. Parasını verirsin ve çalıştırırsın. Mukavelesini yaparsın. Beşiktaş'ta bir camiadır ve Beşiktaş'ta teklifini yapmıştır. Ve ona bir şekilde karakterini alt seviyeye düşürüp çanak tutan da Mourinho'nun ta kendisidir.
teklifi ne Beşiktaş'ın? Teklifi ne?
Bak bunu unutma.
Teklifi ne Beşiktaş'ın? Onu söyle bana.
Bu söylediğimi unutma.
Ya bana söyle, teklifi ne Beşiktaş'ın?
Ya Beşiktaş'ta bir teklif yapmış.
Mourinho teklifi. Ne yapmış?
Rakam söylemiş. Rakamı kabul eder ya da etmez. Onun tercihi. Bak oraya takılma.
Ya ne rakamı ya? Beşiktaş Beşiktaş kulübü neyine güvenip de Mourinho'ya teklifte bulunmuş?
Oraya takılma. Burada Mourinho'nun ne yapacağı önemli.
Bu, bu sözü de sarf ediyorum burada. Hadi bakayım. Uta, rezil oldu ya, rezil oldu. Rezil oldu Beşiktaş.
Hayda. Bu son sözüm.
Mourinho bizde diye ya gidip de medyaya bak, Fenerbahçe Mourinho ile anlaşmış, bitirmiş.
Bu konuda son sözüm bu mu? Evet.
Gidiyorsun bir anda medyaya kendi satın aldığın gazetecilere haber yaptırıyorsun. Mourinho Beşiktaş'ta diye. Utanmıyorsun. Üstüne rakibine de kaptırıyorsun. Daha transfer sezonu açılmadan transfer çalımı yiyorsun.
Tamam.
Neyle övünüyorsun şu an ya? Onu anlamadım ben.
Hayır ben övünmüyorum.
Bu Beşiktaşlar ne yapıyor ya?
Ben burada bak ben burada bir tarafı bir tarafı bir taraf bir dakika bir tarafı bir tarafı gömerken bir tarafı gömerken bir tarafı da göklere çıkartmayalım.
Tiner mi çekiyorsunuz? O sosyal medyada çok ünlü yani Beşiktaşlar. Yapmayın lütfen.
Mevzu bu.
Karakter meselesi diyorsun Mourinho'da ama Beşiktaş yapınca serbest ticaret.
Evet, karakter meselesi diyorum. Karakter meselesi diyorum.
Eşit mesafeniz eşit mesafenize şu an herkes tanık oldu Emrah Savcı.
Evet, karakter meselesi diyorum. Bak Mourinho'yu da önümüzdeki haftalarda konuşacağız.
Lütfen.
Önümüzdeki haftalarda masaya yatıracağız.
Konuşuruz konuşmayız. Ben eleştiriyorum. Şu an Fenerbahçe'nin transferini de eleştirdim ben.
Senin o bir marka diye açtığın yayında konuşacağız.
Ben Fenerbahçe'nin transfer politikasını da eleştirdim burada. Lütfen.
Tamam, konuşacağız.
Eşit mesafesi eşit mesafe.
Mourinho'yu da konuşacağız.
Tamam.
Sabırla bekliyoruz.
Tabii.
İzleyenlerimiz de beklesin.
Tabii.
Masaya yatıracağız Mourinho'nun yanlışlarını.
Tabii on beşinci haftada Serdar Topraktepe ile oynayacaksın Mourinho'ya karşı.
Göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
Sayın Savcı, bunu da unutma.
Unutmuyorum ve bu yayını da kapak olarak göstereceğiz.
Peki. Tamam. Teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Offside'ımsı celalli, ateşli bir bölümünü daha noktalıyor. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.